Cleo Türkiye hoş geldiniz dostlarım, ben Sabri. Bugün sizlere silahlı araba modunu inceliyoruz. Efsane mod, harika bir mod. Arabanın kenarında roketler var. Oydu, buydu, şuydu. Muazzam bir mod. Gerçekten hoşuma gitti. Raramıza çift tıkladıktan sonra burada bir exe'miz var. Ekrana gelen şeye evet diyoruz. GTA San Andreas'ımızın kurulu olduğu yeri seçip install diyoruz. Ardından close diyoruz arkadaşlar. Modun kurulumu bu kadar basit. Oyun yakalama kısmından GTA San Andreas, evet. Bazı videolarımda turuncu ışık kullandım. Neden? Çünkü üstteki ışığı sökmeye üşendim. Beyaz ışık takmaya üşendim. Beyaz da ışık çok gözüme vuruyordu. Turuncu da pek güzel gözükmüyor. Aslında farkındayım. O yüzden özür dilerim. Her neyse, şimdi oyunumuz açılıyor. Gençler açılsın açılsın. Açılsın. Niye üçüncü defa <laughs> açılsın dedim bilmiyorum. Şimdi bakalım oyun ekranı sizlere gelmiş mi? Evet, oyun ekranı sizlere gelmiş. Şimdi Load Game'den hemen bir tane oyunumuzu başlatalım ve modumuzun sizlere nasıl çalışmış olduğunu göstereyim. Arkadaşlar mod, uçak, helikopter, motor olsun. Oyundaki bütün binebileceğiniz go-kart bile. Go-kart mı? Go-kart'ı düşünmedim. Go-kart belki olmayabilir ama bütün arabaların hepsi oluyor. Şimdi go-kart'a binelim. Olmazsa şu arabayla deneriz. Şu arabayı çıkartmaya çalışıyorum. Çıkıyor da. Bir tane bir vursam arkadan. Go-kart'ın motoru çıktı öndeki. Tamam, her neyse dur. Onunla uğraşamayacağım şimdi. Şimdi arkadaşlar, Numpad'de bulunan artı var, bakın artı. Artı. Numpad'de bir tane artı var. Şöyle göstereyim. Şöyle şey yaparsak artı, şu kameramı böyle büyütürsem arkadaşlar. Şurada var ya, şuradaki artı şu. Oradaki artı. Oradaki artı sayesinde kameram benim niye netlemedi? Her neyse. Oradaki artı sayesinde arkadaşlar bu şey önümüze geliyor. Ama tabi buglu geliyor go-kart'ta. Olmuyor go-kart'ta. O yüzden. Aha bak, mahallenin çocuğunu dövüyorlar. Lan oğlum, mahallenizin çocuğu. Lan o siz kimsiniz?
Bu adamların kendi bölgeleri yok ama kendilerine sataşmıyorlarmış. Daha çok kimseye sataşmıyorlarmış. Bana mı ateş ettiniz? Her neyse ben paraları toplarım. Şimdi alalım bir tane hızlı araba alalım ama dur çekil lan. Senin külüstür arabanı yemem ben. Rocketman ben niye yazdım ki? Açıl hocam. Bak şurada bir tane hızlı arabam var. Siyah. Bunu alıyorum. Numpad'deki artıya bastım. Bakın geldi. Bak şimdi. Bak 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 bak. Sol tıkla roket gönderiyoruz. O go-kart'ınki de orada kalmış. Uhu. <laughs> Peki ben bundaki şeyleri nasıl çalıştıracağım? Minigunları. Minigunları çalıştırmayı bilmiyorum hacı ya, yazmamış adam. Lan dur yanıyoruz. Oo, lastikleri kaldırdık mı? Tamamdır. Evet, CTRL'ymiş. Şu an kendim öğrendim. CTRL ile minigun'ımızı çalıştırıyoruz. Sol tık ile şey yapıyoruz. Roket atıyoruz. Üstüme gelmeyin. Üstüme gelmeyin. Ben size demiştim. Artık bütün polisler... Aha bak şu araba efsane gider. Şu araba aslında gider ama. Dur lan bir de buna deneyeyim. Nasıl gözüküyor? Aslında fena gözükmedi de değil ha. Dur balata deneyelim. Balat da güzel gözüküyor. Aynen. Gelin lan. Lan bir de ben bu arabayı modifiye etsem. Modifiye edilmiş haliyle acaba nasıl olur? Lan oğlum bak. Bana bütün kafa tutan adamları bugün buraya toplayın lan. San Andreas alemindeki bütün kafa tutan hepsini dizin böyle. Hepsini alayına böyle yapacağım. Aç kapıyı bak, açmazsan ateş ederim. Gördün. Şimdi modifiye edelim biraz bu arabayı da. Birinci rengi ne olsun? Tabii ki de siyah olsun. Bende bir siyah hastalığı var bilmiyorum ama ikinci rengi nasıl olsun? İkinci rengi siyah olmasın. Tamam, beyaz yapalım. Hayda. Birinci rengi siyah. İkinci rengi. Tam ikinci rengi de. Evet, çizgisi olsun bir tane. Nitro koysak bir de buna, tekerleklerinde her yere gitsin diye offroad yapsak. Bir tane de Hydra Class taksak tamamdır. Artık bu arabayla daha çamur her yere çıkabiliriz. Bir de Hydra Class taktırdık.
Hem de nitromuzu açtık. Hayda. Hem roket atarken hem minigun yapınca ortalık yanıyor. Çekil lan, dur lan. SM yapalım bir tane. Hop. O bana laf mı attı? Artık onu. Oo diyorsun. Siz bir ölün. Bütün yayalar bugün ölecek. O geride bir tane ölmeyen var, onunla uğraşamam. Şimdi buna ne yapsak? Aslında var ya, buna var ya. Aha, aklıma efsane bir fikir geldi. Rıpaza. Oley! Şu an efsane, daha efsane oldu. Mayday, mayday. Şu an daha efsane oldu. Şurada biraz duralım bakalım. Uçaklar falan var. Şimdi uçağa takmayı deneyeceğim. O yüzden duruyorum. Oo, kaç yıldızlı polis beni arıyor. Hemen bir tane aslında ev yazalım. Frenimize gömüldük. Frenimize gömüldük. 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 Tamam tamam. Dur dur dur. Sakin ol, sakin ol. O arabayı ben bayağı hoşuma gitti. Dur. Şimdi uçağa yapacağız bunu. Bakalım uçakta olacak mı arkadaşlar? Olmazsa arkadaki arabaya tekrardan bineceğiz. Numpad artıya bastık. Aa. Oha. Sesleri geliyor. Roket atamıyor ama ya. Çok küçük oldu bunu. Buna gitmedi. Ay, helikoptere daha iyi gider biliyor musunuz mu? Anca o helikoptere gider. Gel hocam. Beni helikoptere götüreyim. SM yazacaktım. Rıfaza yazdım. Dur dur. Nerede o helikopter? Geride değil, şurada bir yerdeydi o helikopter ya. Öyle hatırlıyorum. Ha, burada. Sağdakinde mi denesem, soldakinde mi? Soldaki, bu sağdaki. Hangisi artık bu? Bin hocam. Artı. O roket atıyor şimdi. Ama çok yavaş ya. Bunu hızlı bir şeye koyacağım hacı. Bu mod sayesinde artık helikopterle, arabayla, motorla, biz motor denemedik. Hemen geri gidelim. Roketmanımızı alıp eski arabamıza geri gidelim. Sonra motor buluruz, motorla deneriz. Şimdi bir tane bisiklete yaptık.
Hop. Bir tane motora yaptık. Bir tane de kendi arabamıza yaptık burada. Şunun yere sürtme işi ayrı bir şey. O yere sürtseydi zaten bisikletle olsun veya motorla kolay kolay dönemezdik. Zaten burada da arabamız var. Her neyse arkadaşlar, bu videoluk buraya kadar olsun. Bir sonraki videomuzda hop görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.